Uğur Karagöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün İstanbulspor Fenerbahçe maçıyla karşınızdayız. Bir haftalık bir aradan sonra tekrar beraberiz. Biz sizi özledik. Siz de inşallah bizi özlemişsinizdir. Öncelikle maç yorumumla hemen başlayayım. Ben Fenerbahçe'nin bugün 3 ya da 4 tane farklı galibiyetle kazanacağını düşünüyorum. Yani 3-0, 4-0 gibi. Böyle bir skor bekliyorum diyorum ve sözü babama bırakıyorum hemen.
Bu arada maç başlamak üzere.
Evet.
Bugün çok fazla söylenecek bir şey yok. İstanbulspor Fenerbahçe rakibi olamaz. Ligin çok alt sıralarında ve kötü futbol oynuyorlar. Hazır bir takım değil. Fenerbahçe rahat kazanacağı bir maç olur. Fenerbahçe Galatasaray maçının berabere bitmesi, özellikle de şampiyonluk yarışında iki takımın da devam etmesi bu maçları hala revaçta kılıyor. Şu anda merakla bekliyoruz. Fenerbahçe rahat kazanacaktır. Galatasaray'ın da bu hafta kazanacağını düşünüyorum. Yarış devam edecek.
Bu arada arkadaşlar şunu da hemen gösterelim. Doğan Nalbant, Doğan abi teşekkürler hediyesi bize. Gördüğünüz gibi burada kanalımız, kanalın 3200 abone bile sayısı yazıyor, video sayımız. Burada da Icardi hediyesi olmuş. Bunu da şimdi buraya asacağız, yapıştıracağız diyelim ve videoya başlıyoruz. Maçta başlamak üzere.
Başlamak üzere, evet.
Ver Allah aşkına ya.
Şimdi savunma arkasına Edin Dzeko karşı karşıya.
Aha! Eyvah!
Edin Dzeko dışarı gitti top.
Oh! Oh!
Ya bundan önce şey var
<laughs>
Dzeko'yla pozisyondan yararlanamadı Fenerbahçe.
herhalde ya. Vermedi mi pozisyon?
Ulan bunu nasıl atamadı bu Dzeko?
4. dakikada gole yaklaştı Fenerbahçe.
Offside da yok.
Offside yok.
Edin Dzeko işte karşı karşıya, topun altına girdi.
Aa!
Alp Arda'nın üzerinden aşırtmak istedi. Çerçeveyi bulamadı Edin Dzeko.
Oh Allah Allah.
Nasıl bir vuruş oldu? Çok gol olur ya bu maçta.
Hemen kullandı
<laughs>
Aa, bomboş yine.
Szymanski. Tadic, Cengiz Ünder.
Ha, atamaz ki o.
Cengiz.
Ya o atamaz.
Hareket halinde Cengiz.
Oo!
Oo.
Cengiz
Of of of.
Atamaz derken adam gol attı be.
Müthiş bir gol Cengiz Ünder'den.
Allah!
Of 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 of.
O nasıl bir gol? Şapka çıkarılacak bir gol.
Ulan hiç beklemiyordum lan.
Gerçekten çok güzel oldu.
Hiç beklemiyordum.
Nasıl bir şut attı ya?
Yılın Ballon d'Or Cengiz'i.
Cengiz
Mermi gibi gitti lan.
Yılın balonu.
olağanüstü vurdu topa.
Aa.
Müthiş bir gol attı. İşte Cengiz.
Kardeşim. Ndombele mi balon, Cengiz mi balon derken.
Kaleci de kardeşim dokunmuş ama nasıl şuraya bak ya.
Onu tutamaz ya.
Lan nasıl tutamıyor? Elinin üstünden geçmiş ya.
Tek el uçmuş. Bunu tutamaz.
Yani.
Müdahalesi yeterli olmadı.
Adama baksana nereye vurdu.
1-0 öne geçti Fenerbahçe.
Of.
Sert vursa onu alırdı o. Biraz bu tarafta dursa.
İsmail Kartal'ın sevinci.
Çok güzel gol attı.
Çok erken gol oldu ya.
Müthiş bir gol Atatürk Olimpiyat Stadyumunda.
Ama belliydi golün geleceği. 2 dakikada 3 pozisyon oldu ya. 6. dakika çok erken bir gol oldu.
İkinci golünü attı. Ligde Cengiz Ünder.
Daha gelir. 4'e 5'e gider ya.
Fazla bile olabilir. Belli değil. Biraz.
Jackson yükseltti sağ kanada doğru.
Aha.
Aha.
Iska geçti Ferdi.
Vur lan.
Duhani gol pozisyonu.
Vur lan.
Duhani vurdu Livakovic. Yine Duhani dışarı
Ayağına sıçayım.
Neyi atacaksın oğlum ya?
Senin ayağına sıçayım ben.
Beraberliğe yaklaştı Duhani.
Lan neyi atacaksın oğlum ya? Neyi atacaksın ya?
Kalecinin üstüne vuruyor ya.
Lan kalecinin kucağına attın.
Kapadı, geçit vermedi Duhani'ye.
Geldi gene önüne geldi lan.
Ha.
İşte Jackson'un pası.
Vuruşa bak. Ayağına sıçayım senin.
Ferdi'nin geçtiği ıska. Ortaya döndü Alessandro.
Vur lan.
Alessandro dokundu.
Vuruşa bak ya.
Offside yok mu ya?
Üst üste kurtarışlar Livakovic'ten.
Lan vuruşlara bak adamların ya.
Bu kez Alessandrao'ya dur
Ulan offside'di o ya.
Ya bu İstanbul küme düşsün kardeşim.
dedi Hırvat kaleci.
Bu ne ya? Böyle vuruşlar mı var ya?
Duhani yükleniyor yine İstanbulspor.
Düzgün bir orta aç.
Jackson baktı içeri, ortayı yaptı Oosterwolde yine Jackson.
Faul yok mu hoca orada?
Çıkarttı Cengiz'e. Cengiz düzeltti, vurdu Alp Arda.
Of.
Yine atıyor da ha.
Cengiz
Ha.
Acayip vurdu.
Vallahi yine güzel vurdu Cengiz.
devam ediyor.
Güzel vurdu ha.
Bu kez Alp başarılı kalesinde hemen kullandı Fenerbahçe köşe vuruşunu ama hayır dedi.
Olmaz.
Volkan Bayarslan çıkarttı. Yardıma geldi Cengiz.
Harbi Mert ne oynuyor farkında? Ha kaydı.
Ah.
Cengiz ayağa kaydı.
<laughs>
Düştü, topu kaybetti. Jackson ortayı yaptı.
Gol be!
Oo!
Aferin Cengiz.
Cengiz bir attı bir attırdı. <laughs> Ulan Cengiz bir attı bir attı.
Aferin ulan Cengiz.
Ama Fenerbahçe iyi oynamıyor son dakikalarda. Koptu oyundan ya.
Güzel vurdu.
Muammer'in golü.
Vallahi,
Bu Fenerbahçe ağlarına böyle bıraktı Muammer.
vallahi süper vurdu. Of.
Kaleci kaleci değil zaten ya. Bak.
İstanbulspor 1, Fenerbahçe 1.
Vallahi güzel attı. Oo, maç yeni başlıyor. Ya birazcık böyle ileriye doğru oynasalar var ya salak.
Muammer atmış lan. Ulan salak Muammer atmış golü.
<laughs> Ama artık kafa geldi. Vurdu gol oldu ya. Bu da oldu. O alan çok iyi kaptı topu.
Muammer'le eşitliği yakaladı İstanbulspor.
Alan var ya.
Ha, iyi de orta açtı.
O alanı iyi orta açtı ama. Hem iyi takip etti, hem faulsüz aldı, hem de iyi bir orta yaptı yani.
Szymanski.
Bu arada arkadaşlar Instagram adresimizi de takip edin. Maçtan hemen sonra kısa kesitler maçtan hemen sonra Instagram'da ilk önce paylaşıyorum.
Duhani.
Instagram'da şu an altta.
Duhani.
Onu takip edin. Instagram takipçimiz az.
Serdar'dan geldi yine müdahale.
Takip edin. Orada biraz sayısı artsın.
Duhani ile bir tane. Okan tereddüt etti orada.
Lan alsanıza mallar.
Alp Arda çıkıp Çıkmama konusunda anlaşmazlık yaşadı ikili.
Ya bu kaleci salak ya.
Cengiz geldi.
Aa!
Bak.
<laughs> Cengiz yine attı.
Çok
Cengiz.
Ya bu kadar aptallaşmak olur mu ya?
acı.
Oradaki hareket
<laughs>
Cengiz.
Cengiz 3 oldu lan.
Cengiz oynuyor.
Cengiz tek başına 3 oldu.
Takımı golü yedi. Şimdi gitti.
Oğlum. <laughs>
Topu ağlara yolladı Cengiz Ünder.
Lan oğlum senin aptallığın ne yaptığın belli değil.
Çok kısa bir süre sonra
Kaleciye mi veriyorsun, alıyor mu, atıyor mu?
<laughs> Ulan ya.
Vur gitsin o topu ya.
Kısa bir süre sonra İstanbulspor karşısında golü buldu
Bak. Onu o veriyor. Vur
<laughs>
kendisine Fenerbahçe.
oğlum ileri, neyi bekliyorsun lan?
İşte Cengiz ayağını böyle uzattı.
Çalım atmaya çalışıyor.
Mehmet Yeşil'in büyük hatası.
Bu hata kalecinin hatası.
Ya şu 4 numaranın salaklığı, vursun ileriye ya.
Çok büyük hata Mehmet Risk aldı burada.
Neyi bekliyorsun? Çalım. Burada çalım mı olur ya?
Cengiz'i çalım atmak istedi.
<laughs> Of ya.
Film gibiler ya.
Cengiz hem topu çalmaya çalıştı hem de bir gol vuruşu yaptı burada. İkisini bir arada yaptı Cengiz. 2-1 öne geçirdi Fenerbahçe'yi İstanbulspor karşısında.
Ne anlatıyorsun oğlum ya? Ne anlatıyorsun ya?
Az önce kaybettiği topun ardından, yenilen golün ardından
Çok gollü bir maç olur dedim ben sana ya.
Oy, oy.
büyük bir üzüntü yaşamıştı Cengiz Ünder. Futbol enteresan bir oyun, ilginç bir oyun.
Enteresan bir oyun ya futbol. Gerçekten çok garip oldu ya.
Çok kısa bir süre sonra sevinen bir kez daha Cengiz Ünder oldu.
3 gol Cengiz'den ya.
Ve İsmail kurtardı Vorobyovas'tan.
Önünde ters tarafa gidiyor ya. Baştan gelsen aldın o topu ya.
Şimdi Edin Dzeko'ya. Edin Dzeko attı çalımı. Edin Dzeko
<laughs> Ya ben gülmeyeyim de kim gülsün ya.
<laughs>
Edin Dzeko'yla geçit
Vuruşlara bak arkadaş Allah aşkına ya.
Ya İsmail Yüksek bile ondan iyi vururdu oradan be.
vermedi Edin Dzeko'yla. Üçüncü gole yaklaştı Fenerbahçe.
Ya ben gülmeyeyim de kim gülsün arkadaş, bu vuruş ne ya?
İşte Edin Dzeko güzel açtı önünü burada.
Geçti. Tamam. <laughs>
Şut pozisyonunu buldu. Sol ayağıyla vuruşunda Alp Arda.
Ya gel de gülme ya.
Aziz devam ediyor.
Aha Cengiz.
Cengiz yine kaleye baktı.
Of!
Yok artık ya. Of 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 of.
Of of of. Anam anam anam, alkışlıyorum Cengiz'i.
Yok artık. Yok artık ya.
Alkışlıyorum, müthiş attı. Bu bence ilk golden daha güzel.
Kariyer maçını çıkarıyor Cengiz.
Yok abi, ilk gol daha iyiydi be.
Ama bu tam köşeye. Yani iki yerin birleştiği yer.
Hat-trick yaptı Cengiz Ünder 44 dakikada.
Onda kaleci hadi yine tutar dedin de bunu imkanı yok.
Şuraya baksana ya.
Tam köşeye yerden.
İlk gole benzer bir mesafe. Yine müthiş vurdu.
Baksana tam köşeye. Bu tam köşeye.
Alp Arda önde yakalandı. Uzandı topa ama müdahale edemedi.
Bunu hiçbir kimse tutamaz işte.
Alp'ın bir anlamda kabusu oldu bu maçta Cengiz Ünder.
Tam köşeye bıraktı adam.
Maçın fişini çekti abi.
Cengiz Ünder tezahüratı Fenerbahçe taraftarından.
Fenerbahçe taraftarını sevince boğdu. Kariyerinin ilk
Aha dışarıda bomboş.
Şimdi Edin Dzeko.
Oo, Dzeko attı lan. <laughs> Attı Dzeko lan.
Yok artık ya.
<laughs>
Ya yok artık, o bile attı zaten. <laughs> 10 kişiyle oynarken gol attı ya. Ya Dzeko yapma bunu ya.
Dzeko da
<laughs> Ya Dzeko ya.
Abi adam güzel vurdu ama bak.
Ya Ya dediğin işte, senin dediğin doğru.
Tam köşeye.
Gelirse vuruyor dedim.
Ha, gelirse vuruyor.
Geldi vurdu. Vurdu yani. O kadar da topçu yani, sonuçta vuracak.
Çok güzel.
Zamanlaması da güzeldi ama.
Direkten de gitmiş bak.
Baksana.
Direğe de vuruyor.
Bu seferki gülüşü, vuruşu, duruşu, zamanlaması güzel vurdu ama şimdi inkar etmeyelim.
İstanbulspor 1, Fenerbahçe
Aynen.
Maç koptu ya zaten maçın.
Evet.
Bayarslan ilk yarıyı
Bir ilk yarı yorum alalım hemen.
Valla Fenerbahçe 10 kişi oynuyor diyordun. <laughs> Edin Dzeko'suz 10 kişi oynuyordu. Ama şaşırtıcı şekilde duruşu, vuruşu, son anda oyuna girişi. Bir anda maç 46. dakikasında 11 kişi oldu <laughs> Fenerbahçe. Yani enteresan bir gol attı. Cengiz'i tebrik etmek lazım. Cengiz'li 4 tane gol var Cengiz'li. 3'ü bu tarafa, biri bu tarafa derken zaten 3-1 oldu.
Aynen.
Dzeko da tamamladı. Olağan bir skor yani.
Ben Cengiz'i tebrik ediyorum.
Hakikaten Cengiz.
İki golde de çok güzel vurdu. Bir tanesi Nadi defans hatası, Kaleci hatası da.
hatası.
İki golü çok güzel vurdu.
Daha goller gelecek ya.
Cengiz'in gecesi inşallah açılır bundan sonrası için.
Daha goller gelecek.
Hayırlısı olsun diyorum. Ve ikinci yarıda görüşürüz.
Şimdi Szymanski.
Bomboş lan Cengiz. At Cengiz'e.
Szymanski üçüncü bölgeye geldi.
Aha.
Cengiz!
Aha, bomboş diyorum ya. Bomboş ya.
R2 kareye parmağı adeta
Ama Szymanski de çok güzel Çok güzel pas.
Çok güzel pas verdi ya. Ama sol aşağı bomboş ya. Ben dedim atmadan dedim Cengiz bomboş ya.
Dördüncü golünü attı. Bıraktığı yerden devam ediyor Cengiz Ünder.
Baksana bak bomboş.
Szymanski, Cengiz Bomboş.
Offside yok. Hop.
Gelişini ayak içiyle topu yine ağlara bıraktı.
Bomboş vurdu adam.
Parmağı tuşa basılı kaldı Cengiz Ünder'in. İşte dördüncü golü.
Golle başladı Fenerbahçe.
5-1'e getirdi skoru Cengiz.
Daha olur, daha olur. Verin Cengiz'e bir beşlesin.
Profesyonel kariyerinin ilk hat-trick'ini İstanbulspor karşısında yaptı Cengiz. Ve rekorunu geliştiriyor kendi adına. Szymanski.
Szymanski. Szymanski gidiyor. Szymanski.
Szymanski.
Aha Szymanski.
Penaltı.
Yok yok, topa değdi. Aha verdi lan.
Faulü var.
Szymanski'ye sarı kart Alp'e.
Penaltı abi.
Değememiş topa. Ben topa değdi zannettim.
Fenerbahçe penaltı kazandı değerli izleyiciler.
Topa
Fenerbahçe kalesi tehlikeyi yaşadı.
Şovmanski. Abi Şovmanski kardeşim, Şovmanski.
Ardından top döndü. Szymanski ile pozisyonu buldu Fenerbahçe. İşte karşı karşıya pozisyon. Alp ileri doğru çıktı.
Niye vurmadı ya? Vur gitsin.
Szymanski sıyrıldı ondan. Kendini yerde buldu.
topa değememiş, gördün mü?
Alp'in faulü. Penaltı kullanacak Fenerbahçe.
Penaltı abi.
Evet, penaltı. Penaltı, penaltı kere penaltı.
Evet. Tadic topun arkasında değerli izleyiciler. Dakika 64.
Oğlum Şovmanski ataydı ya.
Atatürk Olimpiyat Stadyumunda.
Tadiç ne alaka?
Fenerbahçe 6. golü arıyor Tadic'le. Alp Arda kalesinde.
3.62 kaçırmış.
Ya at sen atma.
Dušan Tadic yavaş yavaş geldi topa. Tadic, Tadic, Alp kurtardı. Alp sağa uzandı, geçit vermedi.
3 kaçırdı, 3 attı.
Köşeyi doğru tahmin etti Alp. Tadic'e böyle dur diyor. İşte Alp sağ eliyle müthiş uzandı topa. Penaltıyı yaptırdı.
<clears throat>
Sonrasında Tadic'e geçiş izni vermedi Alp Arda.
Aha. Vur lan Batshuayi.
Muammer'den şimdi Batshuayi karşı karşıya. Batshuayi direkten döndü top.
Allah senin Batshuayi.
Gene kendi kendilerinin aptallığına görüyorsun değil mi?
Direğe nişanladı topu Michy Batshuayi.
Ya.
Al ver bilmem ne. La vur gitsin lan.
6. gole yine yaklaştı Fenerbahçe. Bu kez Batshuayi yararlanamadı pozisyondan.
Ulan Batshuayi yapma lan arkadaş.
Direğe patladı be. Batshuayi direğe patladı abi.
Batshuayi Dzeko'dan iyi dedik, gözümüzü kara çıkarttın ya.
Loşay. Muammer.
Bir golü bile atamıyor. Direğe vurduruyor, dedirttirecekler şimdi.
Aradan Loşay'a bıraktı. Loşay sol tarafa doğru yükseltti topu. Mendy yetişti, yakaladı.
O adam pire gibiymiş. Bu adam niye oynamaz bu takımda ya?
Mamadou Mendy. Racine Coly.
<laughs> Daha sıfıra gidiyor.
Koli tekrar Mendy'ye.
Önü açık daha sıfıra gidiyor adam ya.
Mendy sert vurdu. Savunmadan döndü, top dışarı gitti.
<laughs> Önü açık adamın üstüne gidiyor daha.
Korner.
Ha sen orada.
Şöyle.
Manyak.
Buraya doğru Serdar indirdi. İsmail dokundu, yerde kaldı.
Penaltı. Penaltı. Penaltı.
Penaltı abi.
Fenerbahçeli oyunculardan devam ediyor.
Ama kim kime ne yaptı anlayamadık.
Emre Mor.
Adam penaltı yaptı. Vurdu.
O adam da yerde kaldı.
Vurunca acımıştır onda ya.
Bartuğ'un pası bu arada hakem Volkan Bayarslan oyunu durdurdu değerli izleyiciler. Sakatlık yaşayan Bir oyuncu var ceza sahası içinde burada Racine Coly.
Yok lan penaltı.
İsmail mücadelesi işte iki oyuncu da sakatlık yaşıyor şu anda.
Daha nasıl penaltı olacak? Ayağına vuruyor adamın alttan. Görmüyor musun?
Yok o, oğlum yok o.
Pozisyon bu.
Ya yok. Daha nasıl penaltı olacak?
Değişik açılardan ekranlara geliyor.
Adamın ayağını biçiyor ya.
İsmail Koli mücadelesi.
Şuraya bak.
Hiçbir şey yok orada.
Vermez o ayrı da.
Hiç öyle penaltılık bir darbe yok bak. Adama ben göremedim yani. Bakıyorum bakıyorum sanki İsmail vuruyor gibi geliyor bana. Penaltılık bir olay yok orada.
İki oyuncunun da tedavisi yapılırken şimdi oyun devam edecek değerli izleyiciler.
Olsaydı zaten söylerlerdi yukarıda. Fenerbahçe'deydi top.
Yok penaltı diyor Volkan Bayarslan İsmail'e.
İyice bok çıktı.
Evet, şimdi Mert'e bırakacak Volkan Bayarslan.
Vardaki nasıl karar veriyorsun ya? Çağırsana adamı bir baksın ya. Niye adamı çağırmıyor kardeşim penaltı yoksa da ya?
Mert.
Allah Allah. Nasıl anladın direkt bakıp ya?
Emre. Pozisyonda tekrar ekranlara gelirken Emre Mor'la Fenerbahçe ata Emre çevirdi ortaya, savunmada müdahale Simon Deli'den.
Ya bitir maçı kardeşim. Maç bitti.
Bayarslan son düdüğü çaldı değerli izleyiciler.
Evet, ben bir hemen maç sonu yorumu yapayım.
Fenerbahçe İstanbulspor'u farklı mağlup ediyor.
Ben Fenerbahçe maç başında da demiştim.
5-1'lik skorla 3 puanı.
Fenerbahçe'nin 3 ya da 4 farklı galibiyetini bekliyorum diye, öyle de oldu. Fenerbahçe rahat 5-1 kazandı. Hayırlısı olsun. Bakalım yani bu akşam devamı Galatasaray'dan ben de bekliyorum galibiyet. Sözü babama bırakıyorum.
Vallahi Fenerbahçe şampiyonluğu kaçırdı.
Aa!
Ha niye kaçırdı onu söyleyeyim. Geçen sene de İstanbul'a 5 atmıştı. Bu sene de İstanbul'a 5 attı. Penaltıyı dahi atamadı. Yani bu sene madem Fenerbahçe şampiyon olacak, geçen seneden bir fazla atması lazımdı. Şampiyonluk gitti. Ben onu söyleyeyim. Tabii bu işin espri kısmı arkadaşlar. Fenerbahçe'yi tebrik ediyoruz. Zayıf rakibi karşısında kazanmasını bildiler. 5 gol attılar. Daha ne olasın yani. Zaten zayıf rakip. Fenerbahçe'yi tebrik ediyoruz bir Galatasaraylı olarak. Biraz sonra da Galatasaray maçı var. Onu da çekeceğiz. Bizleri takip edin arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz.